Sevgili Samandağ Bıldırcın kanalı takipçilerimiz. Tabii ki Samandağ Bıldırcın diyoruz ama özellikle de biz Hint'le uğraşıyoruz. Hint civcivlerimiz bunlar. Şimdi diyeceksiniz ki bunlar niye kartonda, niye sobanın yanında, niye çocukların ellerinde? Arkadaşlar gurk bakımı nasıl olmalı diye bir başlık atacağım buraya ben. Şöyle ki ben ihmal ettim, sizler ihmal etmeyin. Aslında ben normalde ihmal etmem de bu aralar havalar soğuk, bit pire falan nasıl gelir diye aklımız buna çalışmadı, olmaz diye düşünüyorduk ki ben daha önce tavukların hepsine, civcivlerin de hepsine ilaçlama yapmıştım. Batix ilaç kullanıyorum. Çok da etkili, çok da güzel bir şey. Fakat bu gurk oturduğunda yani bir nevi mevsim dışı sayılır, erken oturdu. Şimdi böyle bir şey olunca baktım hazırda işte bir 8-9 tane yumurtası var. 2-3 tane de yumurta şeyden aldık. Başka bir tavuktan ekledik. Toplamda 11 yumurta burada, 6 civciv görüyorsunuz. 3 tanesi daha makinede duruyor. Ha niye makinede diyeceksiniz. Gurk diyorsun, makine diyorsun. Açıklık getirelim hemen. Arkadaşlar biz gurku oturduk. Bu net 14 gün oturdu. 2 hafta. Bir baktım kalkmış sersem. Ayakta duramıyor. Kanları emilmiş. Tavuk neredeyse ölecekti. Hemen ilaçlamasını yaptık. E, ilacını verdik. Vitaminini verdik falan derken tavuğu kurtardık çok şükür. Yumurtalar ne olacak? Kalktık biz bir makineyi 11 tane yumurta için çalıştırdık. Çıkmaz diye tahmin ediyordum. Çünkü 5-6 saat bunlar bayağı bir soğumuştu. Yumurtalar buz gibiydi. Fakat çok şükür kurtarmayı başardık. 9 tanesi çıktı işte burada. 6 tane, 3 tane daha makinede kurumak üzere. Onları da birazdan buraya alacağız. Şimdi başlığımıza geri dönecek olursak, yani bakımı nasıl yapılmalı? Demek ki arkadaşlar fulluğu hazırlarken de ilaçlayacağız. Tavuk ilk oturduğunda, hatta oturmadan önce 1-2 saat, hatta bir gün önceden tekrar ilaçlanmalı. İlaçlanmış olsa bile ilaçlayalım arkadaşlar. Bu bana büyük bir ders oldu. Gerçekten tuhaf bir şey. Yani bütün kümeste hiçbir şey yokken follukta bit vardı ve neredeyse tavuk ölüyordu. Tavuk çok değerli bir tavuktu benim için. Fakat işte kalktı. 2-3 gün hasta gezdi. Sağlıksız bilmem ne gezdi. Ondan sonra çok şükür düzeldi şu anda. Fakat işte yumurtaları ben kurtarabildim. Herkes kurtaramayacaktır. Makinesi olmayan kurtaramayacak ya da kurku olmayan kurtaramayacak.
Şimdi bunlar ne olacak? Sobanın yanında böyle mümkün değil. Yani burada hem bizim aile de izin vermeyecektir burada bakmamıza. Ne yapacağız? Şimdi biraz yetişkin civcivler var gurkun altında. Ben akşam o büyükleri alacağım, küçükleri tavuğun altına koyacağım. İnşallah sabaha kadar ölmezler, öyle diyeceğim. Bunu da sizlerle daha sonra paylaşabiliriz. Şimdi konumuzu net bir şekilde belirtelim arkadaşlar. Gurk yatırmadan önce kesinlikle ilaçlamasını yapınız. Hatta o folluğun altına ben eskiden kül de atıyordum. O kuru otların arasına. Bu sefer yapmadım ve ihmale gelmiyor. Yani istisna da olsa ihmale gelmiyor. Siz de ihmal etmeyin. Hazırlık yaparken folluk nasıl hazırlanmalı falan diye benim bir videom var. Aslında sadece nasıl hazırlanıyor diye yapmışım o videoyu. Fakat ilaçlamayı falan anlatmamışım. Kesinlikle ilaçlamadan yatırmayın. Kış da olsa yaz da olsa çok temiz kümesim var derseniz de gene bakınız neler oluyor. İşte başımıza gelen bunlar. Sağlıcakla, mutlu kalın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Ne diyoruz?
Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Aferin. Sen ne diyorsun Ali?
Bunlar yeni doğdu.
Bunlar yeni doğdu. Sen ne diyorsun Linda?
Ben de Naz'ın dediği gibi kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğenmeyi de unutmayın.
Aferin. Sen ne diyorsun Güneş'im?
Sakın unutmayın, tamam mı?
Çakan unutmayın, tamam mı diyor. Hadi arkadaşlar, görüşmek dileğiyle. Desteklerinizi